Helal olsun diyorum, susuyorum.
Adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat hep 12'de duruyor akreple yelkovan. Bu kimin saati demiş. Bu demiş Receptayyiperdoğan, Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep yelkovan hep 12'de durur demiş. Onun için onu en başa koydum. Diğerleri liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Vallahi demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.
Peki arkadaşlar, bu videodan sonra buna ne diyeceksiniz? Lütfen yorumlarda belirtin.